Beat'in lirikle uyumu çok hoşuma gitti.
Yani bir şey söyleyeceğim. Şu görmüş
Ya ne oldu yine ya? Yeter ya. Abi atmayın şifa, atmayın. Yeter ya.
Şifa geldi, şifa O zaman şöyle diyebilir miyiz?
Yeter abi. Yeter abi, şifa atmayın artık. Yeter, her yerimiz şifa oldu. Ne o abi?
Ahmet, İstanbul'a gelirsen yok mu böyle gezmemiz birkaç tane şifacı?
Ya hayır abi, cırcır olmak istemiyorum ya.
Sanayide taşşak kebabı. Ustanın taşşakları 1,5 lira.
Evet abi, sanayide pas kebabı.
Buyurun.
Abi cırcır olmak istemiyorum.
Birbirimize ellerimizle çiğ taşşak yedirmeliyiz.
Ben
O senin fantazin lan. Allah.
Ama düşünsene Eren'im, aç ağzını kapa gözünü, ne geliyor?
<laughs> Hayır ya.
Ne abi, video başlığı şey mi?
Uçak geliyor.
Arkadaşlarımla taşak yedim çok lezzetliydi. Bunun gibi bir şey mi bekleniyor? Yani nedir?
Ha, çiğden kasıt Ali abi.
Ali çiğden mi yiyeceğiz?
Çiğ çiğ.
Ya hayır ya. Ali prostat masajı yaptırmak istiyor.
Ya açık söyleyeyim, ben hayatım boyunca çok taşak yedim.
Allah Allah.
Allah Allah.
Evet. Yani
Çözümden sert açıklamalar.
Arkadaşlar aranızda eğer benim gibi yürekli insanlar varsa özellikle Kurban Bayramı'nda kesilen kurbanlıkların hiçbir yerini biz çöpe atmamaya çalışırdık. Babamla ben çaktırmadan testisleri kaçırırdık ve yerdik yani.
LPG'sin yani.
Çaktırmadan evin arkasında böyle yiyorlar.
Şey diyeceğim.
Annem kızıyordu çünkü.
Koç taşağı
Bir kere yedik koç taşa. Annem kızdı. Ondan sonrakilerde çaktırmadan yemeye başladık. Yani diğer etlerin arasına...
bayağı yumuşak ya. Lezzetli yani.
Evet lezzetli. Diğer etlerin arasına sıkıştırırdı babam, şey yapardı bana. Ha?
Benim babam da çok seviyor. Bana da yedirmeye çalışıyordu zorla.
O zaman Mimar Sinan çorbasını sever Ali.
Baban sana koç taşağı mı yedirmeye çalıştı İrem?
Evet. Koç yumurtası derdi. Taşak demezdi.
<laughs> Ya ismini değiştirince taşak olduğu gerçeği.
Yani.
Tabii yani.
Şifa arkadaşlar, siz bilmezsiniz.
<chuckles> Ben anlamazdım. Evet.
Evet.
İlk başta anlamıyordum. Sonra da öğrendim ne olduğunu.
O zaman Rekkis'teki bir taşşak kebabı yememiz var gibi.
Bak hoş geldin. Mert hoş geldin.
Gideceğimiz mekan burası.
Bu ekip taşak yer.
Bakayım abi, taşakçı mekanı mı buldum?
Abi orta her şey var ama burada. Sadece taş yok. Her şey.
Bayanlar baylar sevgili çocuklar. Yeni bir videoya hoş geldiniz.
Yarrak var bu
Her şey var, her şey.
Daha önce
Sakatata fısıldayan Necati Usta.
Aa, Eren onu bana izletti ya.
Genelde küçük baş...
<laughs>
Adam bir beni koymuyor içine çorbanın.
Onun üzerindeki sudan koyuyorsun. Bunun suyu ayak suyu mu? Paça suyu.
Ayaj.
Burada süzme mercimek var. Süzme mercimek et suyundan mı yapıyorsun?
Ayak suyu.
Bizim
Bir dakika lan, insanlar yesin diye bir de mercimek koymuşlar.
Tabii bağırsağın üstüne mercimek çorbası döküyor falan.
Eğer insansan sadece mercimek yiyebiliyorsun abi.
Bak işte.
Nohutu kemik suyundan pişiriyorsun.
Şırdanı var.
Sen de ne cevherler var. Bak ben
Ay.
Mumbar.
kaç kere geldim buraya söylemedin.
Oh. Bu da şırdan mı? Abi ben bunun için ustacım dünyanın 8. harikası diyorum. Ne diyorsun? Doğru mu değil mi? Değil mi?
Vallahi ağzım sulandı ha.
Buna ne şekil vereceksin Necati Usta?
Oğlum bu kadar yani. Her şeyini yemek.
Ben bir şey diyeyim mi? Yani hayatımda yiyemediğim tek bir yemek oldu. Her türlü mekana gidip her türlü yemeği yedim. Bir keresinde Çinli bir arkadaşım Vietnamlı bir arkadaşının ailesinin işlettiği restorana götürdü bizi ama şöyle dedi. Abi dedi biz menüdeki yemekleri yemeyeceğiz. Kendilerine pişirdikleri yemekten yiyeceğiz. Öyle bir ortama götürüyorum seni dedi. Ben dedim ki ananı sikeyim, aa, çok güzel şeyler deneyeceğim. Kimsenin yemediği şeyler yiyeceğim falan. Ben böyle bir gaza geldim, tamam mı?
Vietnam şırdanı.
<laughs> Onun gibi bir şey bu arada. Oge hoş geldin. Abi her şeyden böyle biraz tadımlık yiyorum. Ne olduğunu da anlamıyorum mesela. Yani pişirmişler koymuşlar ama anlamıyorum. Mesela bu ne diyorum işte, diyor ki yarrak. İşte bu ne diyorum, diyor ki işte hayvanın şurasının bilmem nesi falan. Ben güzel lezzetli falan yiyorum böyle. Bu ne diyorum, böbrek falan. Böyle bir şeyler yiyoruz yani. Bayağı karmaşık bir ortam. Sonra abi bunu daha önce de anlatmıştım. Hala ne olduğunu tam bilmiyorum. Çünkü bence Çinli arkadaşım da bilmiyordu. Çözememişti ne olduğunu. Abi <laughs> midenin içi mi dedi? Bir şey dedi ona. Ya da mideyle bilmiyorum. Böyle bembeyaz bir şey geldi.
Omega 5 yani.
Bembeyaz. Böyle içinde böyle katman katman filili filileri vardı böyle. Tamam mı? Bembeyaz bak. İşkembe mi o?
İşkembe işte bizim.
İşkembe mi o?
Bizim işkembe ya.
Ama
Bizim işkembe abi.
Pişmemiş abi. Şimdi Asyalıların mutfaklarında böyle Çok pişmemiş şeyler oluyor, yeniyor ama genelde sebze oluyor.
gerek yok.
Çabi onaylayacaktır şimdi, chatimizde bir Asyalı da mevcut. Yani tamam okey, hani onda okeyim. Ette, kırmızı ette çok pişmemiş dereceleri zaten severim ama sonuçta bu bir sakatat ve ya hakikaten pişmemiş. Yani lastik gibi dedim, bunu nasıl yiyoruz? Abi dedi bak şurada soslar var, sosa bandırıp yiyorsun <laughs> dedi.
Tuzlayarak yiyor.
Abi alıyorum, sosa bandırıyorum, ağzıma atıyorum böyleyim bak. Song böyle yediğimize emin miyiz? Evet abi falan diyor böyle.
Selamun aleyküm.
Ve aleyna
Gel gel Bahadır, bize taşşak yemekten bahsediyoruz gel.
Harikaymış. Biz de taşak yemekten bahsediyoruz.
Net bir şey söyleyerek
Deme lan Bahadır.
Sevdin geldin tabii. Sevdin geldin.
Bak, net bir şey söyleyerek girmek istiyorum. Allah muhafaza savaş olsa aç kalsak falan mumbar yiyeceğime koparır yarrağımı yerim, mutlu mutlu ölürüm yani.
Ne diyorsun?
Oğlum saçmalama lan.
Oğlum biz Kıbrıs'ta mumbar dolması için mermi atar mermi yeriz. Şerefsiz.
Niye yarrağını yiyip ölüyorsun lan?
Şerefsiz.
O kadar küçük bir doyurmaz mı?
Ne bileyim çok aç kaldım.
Şifadır o, şifa.
<laughs> Çok aç kaldım diyelim.
Şifa.
Yani koparır yeriz.
Hiç bizimkini denediniz mi?
Bir şey diyeceğim, mumbar yenir ya.
Kardeşim bak Rabbim öyle bir yaratmış ki Hayvanın <laughs> geçen bir tane videosunu izledik. Adam şey diyor, Rabbim öyle bir yaratmış ki diyor hayvanın memesi bile yeniyor diyor.
Rabbimi karıştırmaya da
Abi gerçekten ineğin memesini kesmişler. Meme kebap yapmaya çalışıyorlar ve
Evet, var, meme kebabı.
Ya.
kimse yiyemiyor ortamdaki.
Oğlum ona bakarsan insan da yenir ya.
Abi yiyebilirmiş gibi yapıyor bir de böyle ısırıyor falan, başkasına veriyor, çocuğa veriyor. Mesela çocuk yiyor <laughs> falan oluyor çocuk.
Bir şey diyeceğim. Abi yeterince istersen toynağını da yersin zaten hayvanın ama yani çok keyifli olmaz diye düşünüyorum.
Oğlum, gözünü yiyorlar gözünü.
Orada şu
Gözünü ben yedim bu arada.
Ya yok artık ya.
Gözünü yiyorum. Yani yedik daha önce, biz çok yiyorduk. Babamla bizim bir kelle fantezimiz vardır.
Abo.
Yiyoruz yani. Hatta bir keresinde Richard Kıbrıs'a geldiğinde bizim kendi taş fırınımız var. Taş fırında yaptık kelleyi.
Çok korktum bu arada.
Babam da dedi <laughs> kendi taş
Kendi taşaklarımız var. Kesiyoruz böyle küçük küçük.
Babam da dedi ki Richard, ben babam oturduk kelleye saldırıyoruz böyle. Ablamla annem böyle bize bakıyorlar. Böyle. Ondan sonra kelle yerken babam aldı bir tane gözü götürüyor böyle. Richard dedi ki göz yeniyor mu dedi. Babam dedi ki yenir. Richard gözü tümden ağzına attı amına koyayım, tamam mı? <laughs> Hatta ağzına. <laughs> Gerizekalı. Babam şey dedi. E tabi merceğini ve retina kısmını yememek lazım. O yüzden falan derken Richard böyle.
Peki hiç beyran çorbası içtiniz mi?
Hayır.
O nedir?
Beyran çok doyurucu bir şey ya.
Ben içtim ya. Antepli arkadaşlar vardı.
O nedir? Beyran ne demek?
Beyran da işte her şeyi karıştırıyorlar ama daha yağlısı oluyor.
Beyran.
Vardır.
Beyran güzel bu arada. Ağır bir çorba. Yani Bir porsiyon beyran yiyince 3 gün yemek yemiyorsun yani gerçekten.
ağır oluyor bayağı.
Ne var bunun içinde?
Öyle bir şey.
Şifa var Ahmet'im, şifa.
Anneanne burnu.
Abi bunun içinde biraz şifa var abi.
Gerek var mı ya? Ya Allah rızası için otur tavuk dürümünü ye. Amına koyayım. Bu ne lan böyle?
Abi oraya beyran çorbası yazma. Beyran tweet yaz.
Ne yazayım?
Beyran tweet.
Niye?
Beyran tweet mi?
Çünkü mimdi bu. Ben o yüzden sordum.
Beyran.
Yok beyran yeniyor bu arada. Güzel yiyecek ya beyran.
Little hoş geldin.
<laughs>
Evet yine yiyecek de.
Çok tatsız bir tweet bu arada ya.
Ne üstüne cheddar mı atıyorlar?
Bilmediğinizi bilmiyordum abi.
Ne yapıyorlar?
Bilmediğinizi bilmiyordum. Pardon ya.
İkinci kattan cheddar döküyorlar üstüne.
Oo, bu mu gerçekten? <laughs> Ben bunu yayına veremem ki.
Çok çok kötü ya.
İrem, ne kadar iğrenç trendler biliyorsun sen.
Bence verme yayını.
Bu ne böyle ya?
Ne?
Özür dilerim Barış.
Atar mısın abi? Çok genele atar mısın? Ne olur?
Sedat olmaya çalışıyorum Barış. Üzerime çok gelme.
Ben bunu yayına veremem ya. Bu
Ay.
Abi ne olur atın, ne
İrem biliyor abi zaten.
midem bulandı.
olur.
Ya ben okuyorum risk alıp.
Hadi oku.
Allah yardımcımız olsun.
Bir dakika, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Hayır, hayır, hayır.
Risk aldı abi.
Okuyorum.
Okuyacak abi. Risk aldı abi.
Bana ne? Arkadaşlar 4 Mart
Gerek yok ki.
Destek verin bana.
2021 tarihinde Twitch'te yapılan yayından tamamen Google Play sorumludur.
Tamam, bunu okuma.
Buyurun Bixi, sen
Ben de sorumlu değilim. Ne olur ne olmaz, ben de sorumlu değilim.
Arkadaşlar benim adım Purple Bixi. Ben sorumluyum. Zaten tutuklamak isterseniz bunu okumama gerek yok. Teşekkür ederim.
Oo.
Tekno Festivali'nde prefabrik tuvalete oturarak sıçan kadının amını beyran çorbası gibi hüpleten erkeklerin regl kanından iğrenmesi. 3 nokta.
Evet, tweet bu.
Anlamayanlar için tekrarlıyorum. Tekno Festivali'nde prefabrik tuvalete oturarak sıçan kadının amını beyran çorbası gibi hüpleten erkeklerin regl kanından iğrenmesi. Teşekkürler.
Allah belanızı vermesin.
<laughs> Beyran çorbası ne oğlum?
Bak bundan 4 ay önce Jahrein bana geldi dedi ki bir ekip kuruyor.
Niye
Bir hayalim var.
Ekip Eren.
Hiç böyle hayal etmemiştin değil mi Eren?
Ama Hayır ya.
Hiç böyle yani.
Memnun değil misin yani? Bu ne böyle şimdi Eren ya?
Am hüpletmek ve beyran aynı cümle içinde.
Hüpletir misin, hüpletmez misin? Onu söyle.
Hayır abi, bir de Tekno Festivali'nde prefabrik tuvalete sıçan kız yani.
Hayır ya.
Betimleme de bu şekilde. Hani onun amını hüpletiyorsun.
Tekno Festivali detayı önemli. Hı hı.
Türkiye'de var mı lan öyle bir festival? Nerede hüpletiliyor bu amcıklar?
Nerede lütfen söyleyin.
<laughs> Detay istiyor değil mi böyle? Tam olarak nerede gerçekleşiyor? <laughs> Ne oldu kızım?
Research purposes.
Oh, ben beynime hard reset atmak için çay yapıp geliyorum. 5 dakika kadar
Bak Behiç ben de bilmiyorum diyor. Behiç bilmiyorsa böyle bir festival yoktur bence.
Behiç beyran içmesini bilir falan.
Hayır Behiç çünkü festival maymunu yani. Herhangi bir yerde bir festival varsa Behiç'i bulabilirsiniz abi. Var diyorlar lan. Nasıl ya?
Var, küçük çiftlik parkta falan yapılıyordu bir ara ya. İstanbul'da.
Ne o? Eski laik Türkiye'de mi?
CHP.
Abi zeytinli diye bir şey geçti bu ülkeden ya.
Bir dakika. Rock'n'Coke geçti lan bu ülkeden. Siz ne diyorsunuz? Kimler geldi?
Yok, Rock'n'Coke iyiydi, iyiydi.
Rock'n'Coke çok iyiydi.
Rock'n'Coke kaliteydi.
Kalite.
Ben soğukluğunu Zeytinli Festivali.
Zeytinli başka, başka. Zeytinli bambaşka bir olay.
Onu ben hiç bilmiyorum. Zeytinli şey mi? Koca bir fuck fest mi?
Aynen öyle abi.
Harbi mi?
Yani
Hı hı.
Zührevi Hastalıklar Festivali.
Evet, aynen öyle bu arada.
Güzel güzel ama bu regli ile ilgili regli olumlamasını ben biraz komik buluyorum açıkçası. Yani bilmiyorum, buradan da bilinçimiz var gibi ama.
Eyvah.
Eyvah eyvah. Ya şöyle bir şey. Ben regliden utanmam. İşte karım regli olur.
Şey de alırım. <laughs> Yani doğal olarak.
Ben de olurum.
İşte ped almaya gidebilirim. Pedini alırım. Ne bileyim ped görmekten çekinmem. Bir kadın bana şu anda ben işte iyi değilim, regli dönemimdeyim falan dediği zaman aa neden bana bunu söyledin? Bunu benimle paylaşmak zorunda mısın? Böyle şeylere falan gocunmam, erinmem. Ama yani gerçekten kokundan çıkan kanla çizdiğin resmi de görmek zorunda değilim mesela. Ya da ne bileyim bununla ilgili tweetlerini görmek zorunda değilim.
Doğru.
Çünkü yani şöyle bakıyorum. Bir de şöyle bunun savunması da şu. Doğal bir şey. Arkadaşlar çekinmeyin. Doğal bir olay.
Sıç
O zaman
Ya, sıçtığı boku da
onunla da çiz o zaman oğlum.
he.
atmıyorsan bunu da atmazsın.
Yani çok basit. Mesela bir tane hikaye okudum, tamam mı? Kızın kokusu biraz asidikmiş. Biliyorsunuz pH değeri değişebiliyor kokuların. Kokusu asidik olduğu için iç çamaşırında bleach etkisi yaratıyormuş ve o kısmı beyazlıyormuş biraz.
Lava.
Bunu görünce
Info için teşekkürler amına koyayım.
<laughs> sevgilisi ıy deyip ayrılmış mesela. Ve kız da bundan sonra bütün erkekler ölsün demiş. O moda girmiş. Öyle şeyler okudum.
Hı hı. Hı hı.
Zaten demiş kız regli kanımdan da iğrenirdi. Yani evet, gerçek bir erkek sevgilisini ya da karısını 30 günün 30 gününde de sever. Bu doğru.
Hii.
Lakin <laughs>
<chuckles>
Ya bir şey diyeceğim ben abi.
o dönemde seks yapmak zorunda da değilseniz arkadaş. Yani şimdi mesela partnerin sana şey diyebilir. Ben meni kokusundan ve görüntüsünden iğreniyorum.
Yani.
Diyebilir mi? Bahadır ben seninle seks yapıyorum Bahadır.
Kezban. <chuckles>
Diyebilir diye.
Ya ben şunu diyecektim abi, bir şey diyeceğim.
Sana şunu diyorum Bahadır. Bir saniye, bir saniye.
Kandan direkt iğreniyor olabilir insan. Ne bileyim sırf regl değil yani.
Abi bayılıyor bile olabilir. Bunun fobiyası var amına koyayım.
Ha.
Kan görünce bayılıyor adam.
Kolundaki, evet, elinden kolundan çıkan kandan da iğrenebilir yani. Ne bileyim normal.
Şimdi Bahadır biz seninle seks yapıyoruz.
Ki Allah yarabbi şükür.
Aa ne zaman?
Ay.
Merhaba ben
Tamam mı?
Oley be sonunda be falan.
geldim bu arada.
<chuckles>
Barış sen de gir güçlü.
Seninle seks yapıyoruz Bahadır.
Beklenen içerik ya.
Beklenen geldi.
Bahadır sen bana şunu belirtiyorsun abi seksten önce.
<chuckles>
Diyorsun ki Ahmet diyorsun.
Evet. Evet.
Abi diyorsun ben
<chuckles> Abi.
Abi, Ahmet'im, Ahmet'im.
abim benim. Diyorsun ki ben diyorsun
Abi deme lazım olur.
Diyor sonra.
görüntüsünden, kokusundan ya da kıvamından nefret ediyorum bu spermin. Lütfen seksten sonra ejakulasyonunu başka bir yöne benim görmeyeceğim şekilde hallet diyorsun.
<unintelligible>
Ben de sana diyorum ki
Evet.
Ustam. <chuckles>
eril dilin, tabii eril dil olmuyor.
Ustam şifa.
Karıl dilin batsın diyorum ve seksin sonunda suratına fışkırtıyorum.
Çil dil diyelim.
Diyorum ki doğal bu, doğal. Şifadır.
Al.
Tadacaksın bu spermin. Ne demek sperminden utanıyorum. Al. Pş, atıyorum böyle suratına. Şimdi
Wow, sivilcelere de iyi gelir.
Sonra Bahadır ekstra istiyor.
yani
Olan yine bize oldu amına koyayım ya.
Bari tadı nasıl?
<laughs> durduk yere Bahadır'ı buk kakaledik ama yani bu örneği vermek zorundaydım.
Ya
Çünkü ikisinin arasında fark yok abi. Partnerin bir şeyden keyif almıyorsa yapmayacaksın abi. Siktir git yani, bu kadar basit.
Bu kadar basit ya. Bu tartışmaya açık bir şey değil ki.
Sağlık açısından da şey zaten ya. Regl.
Ne diyorsun sen, benim kanımı beğenmiyor musun lan? Eril dilim batsın amcık.
Ya, hükmetmeyi biliyorsun ama Eren.
Lan <laughs> kimse
Kanamadığı gün gelip sevişmeyi de biliyorsun ama ha. Regilden iğrenmeyi.
Beyran gibi.
Teknofest'te beyran gibi öpürdettiğin günleri hatırlatırım sana Eren.
Ama şimdi sağlık konusuna girersek Eren yani.
Evet.
Götten. Hani.
Hak yolu varken bok yolu
Ne diyorsun ne diyorsun?
Neler oluyor?
Evet, ne bu abi? Koca bir Reddit zone mu dönüyor şu anda burada? Al sana gerçek şifa amına koyayım senin diye bir link atılmış. Oldu abi, izleyici de artık sülalemizi taklattırıyor. Abi. İzleyici de artık sülalemize taklattırmaya başladı. Bu ne abi? Peştemele sarılmış duygular seli. Bakalım, hoş geldiniz. Artık diyor herkes şovcu olmuş. Bakalım. Şekilde ayıklıyor. Adam hakikaten usta ama Şov biraz cringe yani.
Yok ediyor ya, çok iyi.
Herif usta bu arada.
Abi niye ağzıyla derisini yüzüyor?
Onu ben de anlamadım yani.
Erkek oğlu erkek
Ustam erkek biraz.
Dişisini mi etkilemeye çalışıyor?
Evet.
Ama hakikaten bak bak iç organları nasıl yok etti. Kral ya.
Afiyet olsun, sushi'niz hazır.
Helal olsun. Gerçekten helal
Şu ısırma sahnesi bir daha gelsin. Ananı sikeyim ya.
O intikal geldi.
Ananı sikeyim ya. Kafasında balık ayıklamayı bitirmiş erkek kombini ya. Budur abi.
Ama yani şarkı ya.
Neden şarkı neden? Onu ben de çözemedim. Allah kahretsin ki çözemedim abi.
Yani
Ya Necip hepsi çıkıyor.
Adam
Atma artık. Bağış atma, bit atma. Hepsi çıkıyor. <laughs> Necip bana para gönderme. Necip. Teşekkür ederim, yeter.
Arama arama.
Şeyde erişmiş geldi. Necip yeter. Necip atma. Ha pardon, başka bir. Pisi pisi olan biri. Abi ben 13 yaşındaydım. Artık büyüdün aslanım. Büyüdün yani.
Ah! O geldi lan.
Ne oluyor lan?
Erdal. Ağzına vereceğim.
<laughs> Ya geldi geldi.
Sen
Adam geldi.
Hayatını şişelerin dibinde arayan bir orospu çocuğusun.
Amına koyduğumun adamı ya.
Bana çocuk
This is one of the most surprising, strange street food I'm totally blown away right now.
Ben seni seviyorum.
I'm speechless.
Hi, my name is Sunny, and you're watching my internet TV show where we make fun.
Lan ben geçen gün sizi bu adamla şeye götürmedim mi? Hintli Sikh Temple'ına, tapınağına gidip orada 50 bin kişiyi her gün nasıl doyurduklarını izletmedim mi? Ben bu kralı biliyorum ya. Kral iyi ya. Sikh şey arkadaşlar, Sikh'in Türkçesi
Abi bu video çok kötü ama.
Şıh mı? Şıh şıh lan Türkçesi şıh Sikh'in.
Evet, şıh gibi oluyor ama sink filan da diyorlar.
Şıh mı Sikh'in?
Ya şey abi işte Hindistan'da türbanlı ve hançerli krallar var ya.
Kafalarını sarıyorlar ya böyle.
Sikh.
Sakal uzatıyorlar.
Dalsim amına koyayım.
Sik var bir gönderme.
Abi Dalsim.
Dalsim la Dalsim.
Window bebeğimsin. Dalsim ne alaka ya? Benim de dördüncü atışım. Ya siz beni sikeceksiniz bu yayın ha. Lanet adamlar oldunuz. Ne yiyorlarmış Vietnam'da?
Shock. They actually taste good.
Böcek çorbası yiyorlar abi. Çok kötü.
Vietnam'a gitmek istiyorum. Biri beni Vietnam'a götürsün.
All the time in Hanoi, you usually eat it with some kind of fish sauce.
Olmaz.
There's a secret ingredient in this one, and it's not more fish.
Dudak arasına koyuyorum böyle.
Banh Cuon is a classic Hanoi rice batter filled with minced pork and wood ear mushroom.
Yaprak bu.
And Nothing unusual
Oo, bu güzel duruyor.
Bu güllaç.
Güllaç
Ne ya?
Hayır.
Get to the dipping sauce. And
Ya yenir ha yani bir kere de olsa yemek lazım böyle bir şey ya.
Aparatif de geldi.
Hı.
at this particular Banh Cuon shop, customers can order a drop of
Protein, protein.
O pişmiş mi?
extract.
Neymiş o, neymiş neymiş?
Haşlama herhalde diye düşünüyorum.
Ne orderlayabilir duymadım.
Pişmiş.
Drop of fragrant extract to pair with their typical fish sauce. But this 25 cent add-on is extracted from a giant water bug. What they do
İyi göl duş suyu katıyorlar çorbaya.
Kendime kadar damıtıyorum.
Mesela niye acaba yani? Neden? Yani et
Böceğin suyu o. Böceğin suyunu istersen ekstra, istersen direkt böceği katabiliyorsun.
Böceğin suyunu Böceğin suyunu sıkıp veriyorlarmış.
Hı.
They chop up this bug. Oh, it's warm.
Demek ki şifalı bir böcek. Evet.
Tadına bakarsın.
Ustam şifa mı?
Ay bu ne ya, ben kapadım yayını.
Nasıl abi? Ne diyorsun oğlum? Doğal lan bunlar.
Abi ya.
Organik oğlum.
Bu çekirdek gibi mi? Çitleniyor mu böcek?
Ne oluyor bir dakika? Moon Excelar ne oluyor lan? Lan! Ne oluyor lan?
Allah.
Aa.
İyi ki tanıyıp uzun zamandır izlemişsin abi de benden bu kadar. Nereye? Yayın herhalde yayın izlemeye bırak. Lan!
Yok. Yok.
Abi yani o kadar böcek yemek
Bırakıyor.
Ben taşak yediğini açıkladın.
videosu açar.
Yani işte
Abi,
Bence ondan bıraktı.
taşak yiyen adamı ben de izlemem.
İsteyebilir miyim? O kadar yemek falan izledik. Tek bir şey isteyebilir miyim senden?
Söyle.
Ne isteyeceğimi biliyorsun. Bir yemek videosu daha izleyebilir miyiz?
Ya şeyi atmayacağım değil mi? Korkunç deniz yarrağı yiyenleri falan.
Ya deniz yarrağını atacaktım bu arada.
Aa Eren de şırdan nasıl yenir videosu Eren.
Bence beyran çorbasından vazgeçtim.
At hadi.
Yani atayım mı onu ben?
Bence şırdan nasıl yenir bir görelim.
Hayır, hayır, ben atıyorum.
At hadi at.
Tamam, bir
At hadi at.
Şırdan değil deniz yarrağı ya. Çok iyi bir yemek.
Tamam, onu atsın,
Deniz yarrağına mı geldik yine?
Evet geldik
Niye bizim her yayınımızda?
Kayalara geldik.
Ya bir şey diyeyim mi? Abi her yayında 2 ayda bir sanki bir gelenek gibi bunu izleyip bunu
Evet abi, neden yani 2-3 ay?
Bir şey diyeceğim.
Hayır, Abi.
Ahmet daha biraz önce Bahadır'ın yüzüne boşalıyordun. Şimdi bunu bize mi soruyorsun?
Ya soruyorsun.
Ama ben şimdi onu Bahadır onu hak etti şimdi.
<laughs> Ne yaptım?
Eril dilini bu yayında kullanamazsın. Kullanacaksan beyran gibi amcık yemek için kullanacaksın o dili. <laughs> Bu ne abi? Anladım abi, olur gibi. Peki.
Bak.
Peki ne bu?
Bunun gerçek adı ne bu?
People in the house. Hoş geldin bro. Bu ne? Yaşlı Caho mu? Anladım. Olur gibi. Güzel. Şimdi arkadaşlar az sonra izleyeceğimiz şey bir yemek. Biz nasıl ki Türkiye'de midye yiyorsak
Şifa.
Tabii.
bazı Asya ülkelerinde, özellikle Kore'de
Abi o ne diyor lan?
şifa niyetine
Bu galiba kimchi galiba.
denizin
Bakayım.
kabuklu bir canlısı yenir. Şifa.
Yok, kimchi değilmiş bu.
Çabi de şifa diyor zaten chatte, şifa diyor.
Sashimi olmuyor mu?
Abi Çabi sinirli bu arada şu an.
Sashimi.
Çabi soru işareti attı iki tane. Şifa demiyor. Yalan bilgi vermeyin.
Yok, şifa dedi.
Bir dakika, yazıdan anladığımız üzere Vietnam'da geçiyor video.
Ya bir şey diyeceğim. Ya bunu da yiyemem. <laughs>
Abi yemek bu. Yemek bu arada.
Ama bundan sonra benimkini açarsan anlayacaksın ne oldu.
Ya bu çok iyi. Isırınca suratına patlıyor. Çok ilginç bir yemek ya. Böyle mayın gibi bir şey bu. <laughs>
Aynen Barış, mayın gibi. Hı hı.
Abi bunu izleyemeyiz bu arada. Hala canlıymış bunlar. Canlı hayvan yiyor.
Nasıl? Ha, o kötü onu.
Olmaz bu, olmaz.
Sen benim attığımı aç şimdi el alemin laf ediyorsun.
Olmaz.
Ahmet abi şeyi hatırlıyor musun?
Onu hiç
Böyle garip bir hayvan yiyorlardı ailecek. Taç falan takıyorlardı.
Komodo ejderi.
Komodo ejderi, komodo.
İzlemiştik.
Pasta gibi ya. Üstüne mum dikmişler.
Ya biz bir gece burada <laughs> Asya kültüründen yemekler serisi yapıyoruz, tamam mı? O sanırım şeydeydi. Pinoy'du onlar.
<laughs> Hayvanı hatırlamıyorum abi.
Filipin. Filipinler'de kadının doğum gününü kutluyorlar. Kadına taç falan takmışlar. Konfeti falan patlatıyorlar. Doğum gününe özel pasta değil de şunu yiyorlar abi. Ya şakam yok. Şunu adam bir de hazırlıyor. Hazırlanışını da izledik arkadaşlar. Baya.
Çok kötü bir de. Hey, suratlar falan sırıtıyor böyle, herkes birbirine bakıyor. Çok garip bir ortam.
Arkadaşlar şunu yiyorlar.
Komodo ejderi amına koyayım. Özel olarak onu almışlar. Kral önce temizliyor.
Muz yaprağında.
Ondan sonra <laughs> cidden tek parça pişiriyor onu. Masaya geliyor, kadın böyle "Aa!" falan yapıyor. Bütün aile böyle ama çoluk çocuk falan herkes orada. Ve şey yani bir noktada Bixi kendini kaybetti. Küfür etmeye başladı. Irkçı küfürlerde bulundu.
Hayır, kesinlikle hayır.
O günden sonra Bixi ile biz Discord'da toplanıp video izleyemedik. Burada da bir hanımefendi.
Şu an ekrandaki şeyi izleyeceğiz mi? Emin misin?
Abi başlık biraz tehlikeli.
İşte yemek nasıl yenir yani?
Bir şey yok, bir şey yok.
Niye şırdan yiyor?
Yalnız bir şey diyeceğim ustam.
Biz Eren'imle boş kaldıkça izliyoruz bu videoyu.
Ustam.
Usta şırdan bu.
Haftada bir izleriz.
Ustam o girerse çıkmaz.
Şırdan böyle yenir.
Evet.
Bakalım ne diyor?
Böyle görmemiştiniz. Melek Özşan şu an ne yapıyor? Börek rüyasında şırdanı nasıl?
Abi yiyecek değil mi yani?
Yiyor yiyor.
Aman Allah.
Bu da ne yapsın?
Bu nasıl bir şırdan yemek?
Ama ilk bir tadına bakarsın ya yiyeceğin şeyi.
Evet.
Onu yapıyor işte.
Acıtmaz mı ama?
Ne oldu? El alemin yemeklerine laf ediyordun.
Acıtmaz bu.
Pimini çekti mi acaba Eren'im?
Acıtmaz mı diyor.
Lezzetli şırdan.
Ya ben şırdan
şırdanı.
Melek Özşan'a özel hazırlanan bu şırdan
İşte bu.
Bak yedi. Ama pimini çekmemiş bak.
nasıl keyifle yiyor? Bakar mısın?
Şırdan. Adana'mızın
Ya ben gerekli bilgiyi çete vermek istiyorum bu arada. Arkadaşlar var.
Lazım bence.
Aradığınız şey var.
Sen gerizekalısın ya.
Haberiniz olsun baylar.
Ne arıyorlar lan ben anlamadım.
Haberiniz olsun baylar. Küfür yok. Küfür yok. Küfür yok alışverişler.
Sen nereden biliyorsun?
Ne bu? Boşanma yayını mı? Ananı avradını.
Allah, yuva yıkıldı.
Kader olarak ben denk geldim. Yani.
Evet.
Ulan ben bilmiyordum mesela, bu videoyu ben attım.
Kaderi iyi olanlar görüyor herhalde.
Bu bir çocuksun sen.
Abi iyi akşamlar. Şu anki konuyla alakasız ama 5 yıl içerisinde Türkiye'den hikayeli bir oyun çıkış yapacak. Ve senin eleştirmen için ilk beta key senin elinde olacak.